yirmi yılında çıkmış bir A Y T sorusuyla karşı karşıyayız. Güzel bir soruya benziyor. Şimdi bu soruyu çözmeye çalışacağız. Ee, şimdi arkadaşlar burada diyor ki düzgün altıgen diyor. Şimdi düzgün altıgen dediğinde ne anlamanız lazım? Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece olacak değil mi? Şurası yüz yirmi derece olmak zorunda. Bunun dışında e, bir kareden bahsetmiş. Şimdi kareden de ne olacak arkadaşlar? Kare. Karenin bir iç açısını bilmeyen yok herhalde. doksan derece değil mi? Şurası yüz yirmi derece. E, yüz yirmi ile doksanı topluyorum. iki yüz on yapıyor. E şuranın tamamı üç yüz altmış olacağı için üç yüz altmıştan iki yüz on çıkartacağız değil mi? üç yüz altmıştan iki yüz on çıkartırsak e, yüz elli dereceyi buluruz. Yani şu içerideki çokgenin bir iç açısı yüz elli derece. E, bir iç açısı yüz elli derecesi bir dış açısı ne olur? Şöyle gösterelim. Şurası yüz elli derece arkadaşlar. Şu dış açısı ne olacak? otuz derece olacak. E, tüm çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece olacağı için otuzu neyle çarparsam üç yüz altmış olur? on iki ile. otuz çarpı on iki üç yüz altmış. Yani bunun on iki tane dış açısı varsa on iki tane iç açısı var. Yani on iki tane kenarı var. Dolayısıyla çizilmek istenen çokgen burada on iki kenarlı on ikigen çizmek isteniyor.